Ben Alpello Pro. Bugün sizlerle beraber artık bir maskeyle oynuyoruz. Farkındaysan bir YouTuber'a benzedim. Şu an farklı bir YouTuber'a benziyorum. Çünkü elimdeki tek maske bu. Neyse yeni başladık. Bunu birazdan söyleyeceğim. Yani böyle çok uzun. Bir de terliyorum. Terliyorum da terliyorum şurada tabii. Terlediğim gözükmüyor. Dur şuraya. Hi yazalım. Hi. Bir de şöyle bir bilgi vereceğim. Şöyle bir taktikler de var oyunda. Heh. Ve maalesef yüzümü göstermeyecektim. Bunu bir deneyeyim dedim ama yetmiyordu. İçinde denedim. Hayır senin. Birazcık şunu şunu. Peki impostor büyük yüzlük. Zorluk yüzde elli. Lan oğlum ne hatırınıza, hatırınıza söyleyeyim sıcak. Sıcağınızı sizin. Aa. Oğlum ne anlıyorsunuz bundan ya? Queen Erdem. En azından oğlum bir oyuna girebileyim ya. Girebileyim. Server girme nasıl full? üç kişi var. Oğlum illa Mirah'a mı gideceğim ya? En zor oyunu üç. En anlamadım. Var ya Ninja. Ene. YouTuber'la mı karşılaştım lan ben? Aa, imposter Ninja ile. Oğlum lan sen ninja. Tabii ki oyunda görmek çok zor. Oğlum. Oğlum, oyunda görmek çok zor. Neyse ki böyle oğlunu satayım. Red. Oh my god, I am imposter. <laughs> Bir de yalan atıyor. Kim Z M D? Hmm. Skip. Şöyle. He is lying. Yes, I.
Evet. Haydi. Büyük bir tempo attım ve en son yumruğu Ninja. Ninja atamıyor musun? Bir durun. Bir durun. Oh. Oh be, sonunda bir nefes alayım. Var ya. Kötü riskli bir iş yaptım. Ana Victory mi lan? Ne zaman? Victory'si. Kimin Victory'sini aldık lan? Dur. Play again yerine geldim. Ana! Hoş geldiniz. Dur şöyle olalım da adamı korkutalım. Dur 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 şöyle. Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu. I said it, it was yellow. Senin ben. Yapacağınız şeyinizi. Eğer eğer otuz eğer otuz aboneye ulaşırsak eğer otuz aboneye ulaşırsak yüzümü göstereceğim. Artık bu videolar az gelecek. En azından maskenin kimin arkasındaki olduğunu biliyorsunuzdur. Oğlum ben kullanacak şimdi salak. Hmm. Oğlum var ya. Neyse hafıza görüşüm. Oğlum. Hafıza görüşüm iyidir. Yazıyorum. Bir de şöyle bir şey soracağım. Umarım duyabiliyorsunuzdur. Facecam'li videolar artık devam edecek mi? Arada bir gelecek tabii. Şöyle bir soracağım. Peki buradan fazla aboneyi nasıl arttırabilirsiniz? Şimdi yeni bir Google hesabı oluşturun ve benim ve benim hesabıma girin. Benim YouTube hesabınıza girin ve oradan yani yeni bir e-posta hesabı oluşturun. Sonra oradan şey şeyime girin. Oradan oradan abone olabilirsiniz. Yani böyle bir sürü e-posta yarattıktan sonra sonra diyorum ki şöyle taktik Hmm. Şöyle yeni e-postalar oluşturarak benim kanalıma abone olun. Yani benim kanalıma şöyle yapabilirsiniz. Yeni bir e-posta oluşturun. Sonra, sonra benim sonra benim kanalıma gelip oradan oturum açın. Ama aynı şeyi kullanmayın bakın. Aynı şeyi bir daha kullanmayın. Bir de bir risk var. Tamam. Geçiyorum. Aha. sekiz bir beş. Oh. Artık bir daha maskesiz yapamayacağım. Neyse. Artık bay bay. Taktiği gene söylüyorum. Açıklamaya yazacağım, merak etmeyin. Açıklamaya yazacağım, merak etmeyin. Açıklamaya tekrar yazacağım ve bay bay.